Metin Yaşar kickbox Bitlis'te 35 yaşında 1.80 boyunda milli sporcu. Serkan Eyvazov Azeri Fırtınası Muay Thai Azerbaycanlı 26 yaşında 1.75 boyunda Muay Thai Azerbaycan şampiyonu. Araf artık dananın kuyruğu kopacak ana geldik.
Kesin, kesin. Bu arada boşuna 8 haftanın şampiyonları demiyoruz işte. Gerçek şampiyonlarımız finalde.
Ve bakalım neler olacak. Karşılıklı high kickler ikişer tane. İkisinden de çok kontrollüler. Karşılıklı low kickler. Metin Yaşar'dan bir high kick. Bakalım neler olacak.
Metin Yaşar'ın o tekmeleri çok tehlikeli aslında. Bak yanlışlıkla vurulmaması gereken bir bölgeye vurdu diye hemen aynen.
Özür diledi, evet.
Ya süper bir dövüşçü.
Müthiş, müthiş. Çok da dayanıklı.
Bu arada o tekmelerden bahsediyoruz. O tekmelerden bir tanesi gelirse topuk yemiş olacak karşıdaki ve kaldıramaz gerçekten.
Gerçekten de çok önemli. Metin Yaşar'ın en önemli özelliklerinden biri. Müthiş tekmeleri var. Bakalım Serkan Eyvazov bugünün, bu gecenin dışında çok müthiş bir dövüşçüydü ve öyle dövüşlere imza attı. Çok bir şekilde geldi bir döner tekme.
Oo!
Sensei'nin dediği gibi Urama Vashi ancak hedefi bulamadı. Karşılıklı kontrollü gidiyorlar. Metin Yaşar hem tecrübesiyle hem de fiziksel farkı birazcık daha önde gibi görünüyor. Serkan Eyvazov belki bugün, bu gece belki gününde değil ama çok çok iyi bir sporcu. Her an her şeyi değiştirebilecek bir sporcu. Çok kontrollü gidiyor. Barış Güzel bu gece onu çok zorlamıştı. Metin Yaşar Serkan'ı içeri sokmamaya çalışıyor. Araf.
Serkan fake yapmaya çalışsa bile Metin Hoca yemiyor.
Çünkü çok sakin, çok tecrübeli.
Bu arada tekmeleri, low kickleri çok zedeledi Serkan'ı.
Serkan da çok antrene bir sporcu olduğu için yani kolay. Müthiş bir, evet müthiş bir döner tekme.
Oo!
Ve rakibini de kaldırdı. Üzerine gitmiyor senin söylediğin gibi. Düşürdükten sonra üzerine gitmiyor.
Bu tekmesini de çıkarabileni görmedim.
Aynen de öyle ve gerçekten de hani olimpik ruhu olan da bir sporcu. Hani milli takım düzeyinde olduğu için Çok da iyi eskivleri var Serkan Eyvazov'un, yoksa bu kombinelerden kolay kolay herkes kurtulamaz. Serkan içeri girmeye çalışırken Metin Yaşar buna engel oluyor. Serkan gerçekten bence gününde değil bugün. Çünkü daha önceki Serkan çok daha hızlı ve çok daha dinamikti. Belki sürekli müsabaka yapan bir sporcu. Öyle bir yorgunluğu olabilir. Metin Yaşar baskı kurmaya çalışıyor rakibin üzerine, bir aparkat denedi. Hanımlar beyler, Smaç Spor ekranlarında büyük finalin finali inanılmaz başladı ve çok kontrollü gidiyor ama çok sağlam öldürücü darbeler var ancak sporculardan hiçbiri şu ana kadar o darbeleri vuramadı. Daha doğrusu bunda başarıya muvaffak olamadılar. Bakalım ikinci roundda neler olacak. Çok sağlam, çok sıkı bir mücadele oluyor, bakacağız.
Tatemi'nin kapısı kapandı ve işte senin dediğin gibi dananın kuyruğu
Kopmak üzere Metin Yaşar favoriydi. Serkan Eyvazov da diğer favorilerinden biriydi. Birinci roundda Metin Yaşar'ın üstünlüğüyle geçildi desek evet, yanlış bir şey söylemiş olmayız.
yeridir.
Serkan Eyvazov bence gerçekten de bugün gününde değil. Çünkü bizim bildiğimiz Serkan Eyvazov bu değil derken müthiş iki tane sıçrayarak yumruk. Sağ kroşe denedi Metin Yaşar. Zaten böyle bir özelliği var. Rakibi üzerine geldiği zaman Metin Yaşar sinirleniyor. Böyle bir şeyi var. Gerçekten de böyle. Yoksa onun dışında çok dengede götürüyor. Rakibinden bir saldırı geldiğinde, bir darbe geldiğinde Metin Yaşar ona göre hani tam deyim yerindeyse ayarı veriyor. Sensei'in gözünden müsabaka nasıl gidiyor onu da görüyoruz. Metin Yaşar işte birbirlerinin bacaklarını yakaladı Serkan Eyvazov bırakmıyor ama Metin Yaşar o kadar rahat ki hiç istifini bozmuyor bile gerçekten.
Bir ayak fazlaymış gibi davranıyor.
Müthiş. Metin Hoca gerçekten de senin söylediğin bir şey var ya, böyle puanlarını alıyor. Ne karşısındakine zarar veriyor. Zarar vermek istese verecek biliyoruz.
Çok kötü hem de yani.
Puanlarını alıyor ve ondan sonra hep de vurguladığı bir şey var. Yine bir kombine yaptı Serkan Eyvazov, yerinde başka bir sporcu olsaydı inebilirdi. Müthiş, müthiş. Serkan'ın kuvvetli sporcu olması sebebiyle ayakta tekmeyi almasına rağmen yumruğu da vurmaya çalışıyor Serkan Eyvazov ama bizim bildiğimiz Serkan Eyvazov gerçekten de bu değil. Çok daha iyi işler çıkartabilecek bir sporcu ancak karşısındaki Metin Yaşar Az görülebilecek derecede kuvvetli, teknikte bir sporcu.
Ben şunu söylemek istiyorum. Metin Yaşar akşam karşıma çıksa içime girerim. Gerçekten kaybolurum.
Müthiş ama gerçekten çok özel bir sporcu.
Hem korkutucu hem süper bir kişilik.
Süper. Çok iyi bir kalbi oldu. Çok belli zaten. Kendisiyle hep konuşuyoruz. Beyefendiliği başka. Biz istiyoruz işte böyle sporcular yetişsin. Aynı zamanda da çok çok iyi bir sporcu. Çok kuvvetli. Çok iyi işini bilen bir sporcu. Ne zaman nereye vuracağını çok iyi bilen ve her zaman da söyleyen, önemli olan sağlık diyen bir sporcu. Öyle de öğrencileri var. Yakalanmasına rağmen hiçbir şey etkilemiyor gerçekten. Hiçbir şey etkilemiyor onu.
Puanı cebe indiriyor, olayı bitiriyor.
Müthiş. İşte sağlı sollu Serkan Eyvazov'un üzerine gitti. Bir de denedi. High kick. Serkan çok dayanıklı bir sporcu gerçekten. Siklet farkı da var aralarında.
İstese Serkan'ın kafayı vücuttan ayıracak gibi davranıyor.
Çok kendinden emin. Metin Yaşar. Round'un sonları geliyor. Maçın da sonları geliyor. Büyük bir olasılıkla Tatemi sezon şampiyonu, büyük final şampiyonu olacak dedik ve sarıldılar. Tatemi Türkiye Şampiyonası'nın büyük finali ikinci roundu da gördük. Birazdan hakemler galibi açıklayacak. Nefeslerimizi tuttuk. Bakalım hakemler de galibi açıkladıktan sonra büyük final şampiyonu kim olacak hep beraber göreceğiz.
Hakemler puanların hesaplanmasını yapıyor.
Ancak senin de hep söylediğin gibi maç esnasında söyledin. Galip aşağı yukarı belli. Bisiklet farkı var dedik. Ve tecrübe farkı da var. Serkan Eyvazov bu gece belki gününde değildi ancak Metin Yaşar'ın karşısında yapabilecek pek fazla bir şey olmuyor bazen sporcuların.
Doğru söylüyorsun, çok doğru söylüyorsun. Metin Yaşar teknik olarak çok bilgili bir hoca diyoruz.
Evet, o önemli var. Öğrenci yetiştiriyor.
Öğrencilerini görmüştük tatemide. Başarılı kişiliklerdi. Kenan Hoca
Hak ettikleri cesareti ortaya koydukları için her iki sporcuyu da tebrik etti. Şimdi muhtemelen sezon şampiyonu, evet, Metin Yaşar Tatemi'de sezon şampiyonu oldu. Büyük finali kazandı. 2 round sürdü müsabaka. Final müsabakası. Azeri Fırtınası Serkan Eyvazov'la Metin Yaşar karşı karşıya geldi. Round başlarken birbirlerini kontrol ettiler maçın sonlarına doğru. Metin Yaşar üstünlüğü ele aldı ve sezon şampiyonu oldu. Kendisini tebrik ediyoruz.
34'e 18 gerçekten.
Açık ara kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. İyi ki buraya geldi. Çok yakında bir bebeği olacak. Şimdiden onu tebrik ediyoruz ve yaşantısında çok sağlıklı bir yaşam. Çok iyi.
Allah, evet lafını böldüm, kusura bakma. Analı babalı büyütsün. En güzel söyledikleri.
Evet, öyle derler gerçekten de en güzel şeyi söyledin. Ve umarım o da Cesaretini, efendiliğini, sporcu kimliğini kendi çocuklarına verecektir, onu biliyoruz.
Tüylerim diken diken oldu gerçekten.
Evet, hayatı boyunca umarım çok başarılar kazanır ve biliyorsun sadece burada kalmıyor.
Metin Yaşar bizi temsil edecek, bu çok önemli. 3 tane şampiyonumuz olacak. O şampiyonlardan bir tanesi Metin Yaşar oldu.
Aynen. Kendisini tebrik ediyoruz.